Bu sefer video çektim. Bakımımızı yapalım part üç. Şimdi saçımızı yapalım. otuz beş dakikamız var. Şu aynadan bakacağım. Bu da bitmiş ya. Hı. Çok sıkayım ki çok çabuk açılsın. Hem güzel koksun. Şöyle. Ay, elim ıslandı ya. Of, hiç sevmem. Neyse krem süreceğim zaten. Ben bir saçımı yapayım. Geliyorum. Saçım bitti. Çok uzun uğraştım. Şimdi markasını kapatayım. Krem süreceğim. Soracağım bu arada. Süreceğim de soracağım. Krem. Çok iyi görünmüyor mu? Böyle gideyim. Şimdi anneannemle gideceğiz yarın. Anneler günü. Bugün herhalde arkadaşımın, ay babamın arkadaşının pikniğe gidecektik herhalde. Mangal yakacaktık. Ama geri anneannemle gideceğiz. Daha güzel. Tamam, kremimizi de sürdük. Şimdi ne yapıyorduk? Heh. Ben parfüm alayım geleyim. Bir de şey alayım geleyim. Dudak kremimi geliyorum. Zaten ben sürdüm ama onu süreceğim. Ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. İkisi de Hello Kitty'li. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Oyuncak sesi çıkıyor. Şimdi şunu açalım. Çok güzel kokuyor. Şaka yapıyorum. Güzel kokuyor da. Ben vişneyi sevmezdim. Bu güzelmiş. Vişne severim ama vişne şeyleri sevmem. Ama bu çok güzelmiş. Şimdi Hello Kitty'li parfümümüzü sıkalım.
Zor geliyor. Şöyle mi yapacağım? Minicik minicik geliyor. Ha. Şimdi sıkılır. Allah'ım yarabbim. Bak kırdım işte. Uf, bu da bana doğum günü hediyesiydi ya. Hah, biraz gelmiyor ya. kırk dört dakika oldu ya. kırk dört saniye oldu. elli saniye oldu ya. Sıkmayacağım lan. Sıkmayacağım. Dur ya da sıkayım. Bu arada böyle şöyle. Elim ağrıdı. Neden elime krem sürdüm? Basit miydi bu? Allah Allah, olmuyor ya. <laughs> Benim yapış şekli şakam ama olmuyor. Böyle olması gerekiyor. Ben böyle mi sıkacağım bunu? Tamam, sıktım. Zor olsa da sıktım. Bir dakika içinde sıktım. Şöyle arkadaşlar bu. Şimdi benim bir babam saçımı yapsın, topuz yapsın. Yanlış kapattım. Yırtılacak. Yırtılacak. Bizim şeylere üzülme seviyemiz. Tamam. Bunu video olarak çekmiştim. Şimdi babam saçımı yapıp gelsin. Evet arkadaşlar, babam saçımı da yaptı böyle topuz. Birazcık çıkmış. Bir şey olmaz. Ben böyle seviyorum. Şimdi hırkamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da giydim. Tam bir dansçı gibi görünmedim mi? Bir de dansı çok güzel ederim. Yani saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim? Allah. Yanlışlıkla pantolonumdan tuttum. Yine giyeyim sizin karşınızda. Neyse. İşte bakımımız böyleydi. Bir, bu ne ya? Uf. Bunun gibi olsun istiyorum. Neyse bunu yaparım. Gör, şey.
Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Unutursanız çok saygısızlık etmiş olursunuz. Saygısızlık etmiş olursunuz. Ben burada hatırlattım. Hadi ne olur. Şurada yüz like olalım. seksen iki aboneyim. Hadi ne olur. Hadi. Neyse, görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.